Bugün G T A beşte girmek istediğimiz ama giremediğimiz yerlere gireceğiz. Haritanın çeşitli yerlerinde evler var. Bu evlerin çoğuna giremiyorsunuz arkadaşlar ama biz bugün mod menümüzle evlere girebileceğiz. Yani buranın içerisinde bir şeyler var. İçeriye akacak. Aa, bir şeyler var. Arkadaşlar modellemişler burayı. Her zaman merak ederim yani bu evlerde ne var? Bu evlerin içerisindeki eşyalar, nesneler, insanlar nasıllar? Ne yapıyorlar? Oha, bu köpek gerçek mi bu arada? Evet gerçek, kafasını çevirdi. Bana bak böyle, korkuyorum oğlum, bakma. Ya şu eve bir bakmak istiyorum da. Şöyle gizli gizli belki. Selamun aleyküm köpekçiğim. Şöyle atlasak acaba? Kızmadı. Aa, iyi kızmadı. İyi e, teşekkürler, sağ ol. Sağ ol canım. İyi oturmalar canım. İyi oturmalar. Şu eve bakarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir gireceğim. Evet, bug'lı maalesef. Yani çoğu evde bu karşımıza çıkacak. Bug'lı olduğu yani karşımıza çıkacak. Herhangi bir şey bulamayacağız ama en azından merakımızı gidermiş oluyorum. Ben her zaman merak ederim. Köpekçim teşekkür ederim anlayışın için. He, kapı da varmış. Oradan <laughs> çıkmama gerek yokmuş bu arada. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum burası nasıl bir mahalle lan böyle? Çok değişik bir mahalle. Ben buradan bir uzaklaşayım. Ben burayı çok sevmedim ya. Baksanıza arkadaşlar, mahalle tam dağın üstünde. Öf, manzaraya bak. Tam martı da uçuyor. Ama bana tabii ki de bir araba lazım. Ee, dayıcığım pardon, arabanı bir ödünç alabilir miyim? Ne dayısı manyak herif, ben kadınım. Ay pardon. Tamam, arabayı alıp arabayı tamam mı? Ç tamam iyi iyi, görmüyor görmüyor şu an. Allah, alarm çalıyor. Franklin çabuk kaç, Franklin çabuk kaç, bu kadın çok tehlikeli. Oh, arabayı kurtardık, iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir benzinci var şurada. Yani buranın içerisinde bir şeyler var. Yani gördüğünüz gibi bu arada kapıyı da direğe <laughs> çarp. Bir şey oldu mu lan kapıya? Ha, olmamış, iyi. Buradakine belki girebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum ama bence öyle bir şey yapabiliriz. Şöyle şuradan kapıdan girilmiyor normalde. Şöyle mod menümle, free cam'le içeriye akacağım. Aa, bir şeyler var. Arkadaşlar modellemişler burayı. Birazcık şöyle <laughs> evet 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 biraz bug'lı ama modellemişler yani. Şöyle hani resimler yapmışlar. Arkadaşlar görüyorsunuz G T A beş nasıl bir şey değil mi? Piksel piksel böyle dandik dandik resimlerini yapmışlar böyle. Yani dükkanın içinde bir şey varmış gibi görünsün diye. G T A altı nasıl olacak? Hayal bile edemiyorum arkadaşlar. G T A altı inanılmaz olacak yani. Bundan hiçbir şüphem yok. Evet, içeriği birazcık incelemiş olduk yani. Yeni bir şey, değişik bir şey gördük. Değişik bir şey gördük. Biraz daha şehire doğru gidelim bence. Şöyle bir çok yukarıdayız çünkü. Şöyle aşağılara doğru, şehrin içine doğru akarsak çok güzel olur bence. Evet, şehre geldik arkadaşlar ve şehirde tabii büyük büyük binalar var görmüş olduğunuz gibi. Bu binalara da bir göz atabilir. Şöyle arabamı park edeyim bir saniye oğlum, ben efendi şoförüm, öyle her yere park etmem. Oğlum her yer çöp ya. Çöpten arabayı hareket ettiremiyoruz. Şuraya gireceğim arkadaşlar. Şu binayı çok merak ettim. Oy, komple bug'lı bir bina. Komple bug'lı arkadaşlar. Yani hiç modellememişler için. Hiç. Sıfır. Canım yeni bir araba çekti ya. Şu çok hoşuma gitti. E, pardon kardeş, şu arabayı ver. Vereceğim geri oğlum. Numaranı bırak, vereceğim. Ama sen suçlusun, kaçıyorsun. Numaranı bırak, vereceğim geri diyorum. Ödünç aldım sadece diyorum. Kaçan sensin. Şöyle bir devam edelim bakalım arkadaşlar. Enteresan yerler var mı? Hmm, şöyle dükkanlar falan var yani aslında içerisine bakabileceğimiz. Şu evde olabilir mesela.
Sus la. Girelim bakalım. Evet, maalesef burada modellenmeye dahil edilmemiş. Şu ev nasıl? Bak mesela görüyor musunuz? Havlular asılı ve burada kiralık yazıyor camında. Şurada da şöyle bir hatta oynatabileceğimiz şöyle bir nesne var arkadaşlar. Yani şunu alıp şuraya da koyabiliyoruz mesela. Ne yapacak dayı bakalım. Evet, içinden geçiyor. <laughs> İçeri bir aktım. Yok abi, evlerin içini hiçbir şekilde modellememişler. Ya G T A altıda lütfen bunu yapın Rockstar Games, sesleniyorum size. Yeni G T A oyununda kesinlikle bütün evlere girebilmeyi isterim mesela. Yani bütün evler modellenmiş olsun, içerisine girebilelim, kapıları olsun falan filan olsun, şu olsun bu olsun derken hmm, bankaya geldik. Ne çekiyorsun lan? Oğlum benim arabamı mı çekiyorsun? Git. Evet, buraya zaten girebiliyoruz arkadaşlar ama giremediğimiz yerler belki olabilir diye tekrardan şöyle bir geleyim dedim. Kesin girmediğimiz yerler vardır bankada arkadaşlar. Hatta şu avizeleri ateş ettiğimizde değişik bug'a falan giriyormuş diyorlardı. Onu bir deneyeceğim. Yok, güncellemişler. Ben şöyle bir içeri girmek istiyorum. Akmak istiyorum arkadaşlar. Evet, kapı açık. Bu çok güzel. Bu dayı kim lan bu arada? Şuradan da geçebiliyoruz galiba. Oo, bankada istediğimiz her yere girebiliyoruz. Bu çok hoşuma gitti. Evet, buradan geçemiyoruz mesela. Hmm, o zaman mod menümüzü kullanacağız ve geçeceğiz. Bu kadar basit. Aşağı doğru şimdi bir inmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğim kadarıyla aşağıda paralar var. Bura açılıyor mu? Umarım açılıyordur. Açılıyor. Ama herhalde aşağıdaki kasa açılmıyor diyor biliyorum. Bir deneyeceğiz. Açılıyor mu arkadaşlar? Evet, açılmıyor. Açılmıyor. Elini götürüyor Franklin ama açılmıyor. Evet, hackleyemiyoruz da. Burada da bir kapı var. Burası asansör kapısı. Asansör kapısına bir girmek istiyorum öncelikle arkadaşlar. Ne var acaba orada diye. Oha, asansöre bak lan. Asansör bug'a giriyor resmen. Şöyle şuradan mod menümle de kapıyı sildiğimde arkadaşlar içeriye girebiliyoruz abi. Polis falan da yok. Çok iyi. Mod menümle her şeyi hallediyorum çünkü. Yolun üzerinde de bir telefon var. Acaba acil durumlarda ararlar mı diye. İçeriye girebiliyor muyuz? Evet, girdik. Açamıyoruz tabii bunları değil mi? Açamıyoruz. Şöyle bomba atmayı deneyeceğim. Bunları şöyle bir attım arkadaşlar. Patlatıyorum. Bir şey oldu mu? Evet, hiçbir şey olmadı. Bununla bakarsak evet, bug'lı. Maalesef bug'lı arkadaşlar. Dışarıda da insanlar kaçıyor bu arada, görüyor musunuz? <laughs> Ödleri koptu benden. Yani buradan şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz her yere tabii ki de mod menümüzle girebiliyorsunuz ama genelde G T A beşte Rockstar Games modellemediği için birçok evin içerisini, bundan dolayı bakmamızın da herhangi bir anlamı olmuyor.